Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cam güzeli çiçeklerin bakımını nasıl yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Biz de gördüğünüz gibi bu şekilde katmerli olan ve boylanan yerli cam güzeli türü var. Bunların e, yine aynı şekilde mesela boylanan bu şekilde e, tek katlı olanları da var. Bodur olan türleri de var. Hem katmerli hem de tek katlı olarak. Bunlar bodur olanlara göre daha dayanıklı oluyorlar. Ve cam güzelleri çok narin bitkilerdir. Bakımına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki cam güzelimiz bizim iki yaşında. iki yıl oldu ekeli. Çelik yöntemiyle ekmiştik. Buradaki cam güzelimizi de sonbahar ayında ekmiştik. Bu cam güzellerimizin dalından kırarak ekmiştik buraya. Bu da yeni yeni çiçeklerini açmaya başlıyor. Şu şekilde göstereyim. Üzerlerinde tomurcukları var. Cam güzeli çiçeklerini biz e, aydınlık bir ortamda bulunduruyoruz. Yarı gölge ortamda da bulundurabilirsiniz ama serin bir ortamda olmasına dikkat edin. Çünkü sıcaklardan hoşlanmıyor cam güzelleri. Direkt yakıcı olan güneş ışığı almamasına da dikkat edin. Yakıcı olmayan güneş ışığı almasında sakınca yok. Mesela sabah ve akşam üzerleri güneşi yakıcı olmadığı takdirde alabilirler. Özellikle sabah güneşlerinden çok hoşlanıyorlar. Mesela şu an havalar serin gidiyor ve üzerine güneş ışığı alıyor ama yakıcı olmadığı için bir sorun oluşturmuyor. Ne zaman güneş ışınları artık çok böyle sıcaklaşmaya başladığında hemen biz güneş ışığı almayan bir ortama alıyoruz. Ama aydınlık olsun veya yarı gölge bir ortam olsun. Direkt yakıcı güneş ışığı aldığında bu yaprakları sarıyor, yanıklar oluşuyor ve çiçeğinizi strese sokar bu durum. Havadar bir ortamda olmasına da dikkat edin. Aydınlık, serin ve havadar ortamda, yarı gölgede de bulundurabilirsiniz. Mesela diyelim ki e, balkonunuzda yeriniz yok, ev içerisinde bakmak istiyorsunuz. Onda da ev içerisinde bakabilirsiniz. Ama e, serin ve havadar bir ortam bulundurun evinizde de. Cam güzellerinin sulamasını ise e, sulama konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Öncelikle onu size belirteyim. Çünkü e, fazla sulandığında cam güzellerinde kök çürümeleri meydana geliyor. Su konusunda çok hassastırlar. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, susadığında bu yapraklarını aşağı doğru böyle salıyor, büküyor. O zaman susadığını anlayabilirsiniz veya toprağını kontrol ederek de anlayabilirsiniz. Toprağı iyice kuruduktan sonra kesinlikle sulama yapın. Toprağı iyice kurumadan sulama yapmayın. En çok buna dikkat etmeniz gerekiyor cam güzeli bakımında. Bir de şuna değinmek istiyorum. Ee, cam güzeli çiçeklerinizde mesela saksılarında alt tarafında drenaj deliklerinin olmasına kesinlikle dikkat edin. Drenaj delikleri olmayan saksılarda e, sulama yaptığınızda su e, içine hapsoluyor, fazlalık olan su. Bu da mesela çiçeğiniz fazlalık suyu da emince kök çürümesi gelişiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bütün çiçekler için geçerli. Bütün çiçeklerinizde saksıların alt tarafında mutlaka drenaj deliklerinin olmasına dikkat edin.
E, fazla suladınız diyelim, mesela çiçeğiniz e, artık o drenaj deliklerinden tapak kısmına fazlalık suları atıyor. Burada sular biriktiğinde mutlaka tapak kısmındaki suları dökün. Yoksa e, tekrardan çiçek o suları emmeye başlıyor. Bu da kök çürümesine sebep olur. Kışın e, soğuktan korumasına gelecek olursak da e, soğuğa karşı dayanıklı bitkiler değillerdir. O yüzden kışın e, koruma yapmanız gerekiyor. E, ev içerisine alarak yapabilirsiniz. Eğer ev içerisine alırsanız ani ısı değişimlerine kesinlikle maruz bırakmayın. Ya da ev içerisinde mesela yeriniz yok, e, balkonunuzda var. Balkonunuzda üzerini kapatarak korumasını gerçekleştirebilirsiniz. Budamasında ise e, bu boylanan tür mesela daha da boylanabiliyor ama eğer daha da boylanmasını istemiyorsanız mesela bizim gibi şu şekilde buradan mesela kesmiştik biz sonbahar ayında budamasını gerçekleştirmiştik. Buralardan yeni taze dallar verdi şu şekilde. Aynı şekilde mesela buralardan budamalarını, yani istemediğiniz yerlerden budamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Sağlıksız, cansız olduğunu düşündüğünüz veya etrafa çok fazla dağıldığını, boylandığını düşündüğünüz dallardan budamasını gerçekleştirebilirsiniz. Budamasını gerçekleştirdiğinizde de mesela biz sonbahar ayında gerçekleştirmiştik budamasını. E, budadığınızda da o fazlalık dalları e, tekrardan çoğaltabilirsiniz. Çoğaltmasını ise mesela şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şuradaki dalından size göstereyim. Mesela bu dalı şu şekilde buradan keserek alabilirsiniz. Aynı şekilde mesela buradaki dalı da alabilirsiniz. Bu şekildeki dalları alıp e, direkt toprağa da ekebilirsiniz veya öncesinde suya koyup suda köklendirip o şekilde de toprağa ekebilirsiniz. Biz önce suda köklendiriyoruz. Köklendikten sonra toprağa ekiyoruz. Çoğaltması için en ideal aylar ilkbahar ve sonbahar ayları. Toprak olarak da geçirgen bahçe toprağı veya hazır torf kullanabilirsiniz. Bizim bu ektiklerimiz bahçe toprağında ekili ama geçirgen olmasına dikkat edin. Aynı şekilde hazır torfların da mesela kaliteli olmasına dikkat edin. Ee, ve çok yıllık bitkilerdir. Videonun ilk başında demiştim, bu iki yıldan beri ekili bu şekilde. Bu da sonbahar ayında ekmiştik. Çok yıllık bitkilerdir. Bakımı biraz özen göstermeniz gerekiyor bakımı konusunda. Cam güzeli çiçekleri hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.